Lütfen nakit para teklif
Topal Hastane'nin oradan geçiyorsun değil mi? Geçiyor.
İzmit şehir içi otobüslerinde yaşanan hırsızlık olayı otobüste yer alan kameralara yansıdı. Şoförün arkasındaki koltukta oturan bir kadının yanına oturan hırsız, yolculuk boyunca kadının cebindeki telefonu almak için yoğun çaba sarf etti.
Alo. Aleykümselam.
Yaklaşık on beş dakika boyunca kadının sol cebinde bulunan telefonu almaya çalışan hırsız sonunda amacına ulaştı. Durağa yaklaşınca arka kapıya doğru ilerleyen hırsız tam otobüsten iniyordu ki kadının telefonu çalmaya başladı. Kadının çığlıklarına rağmen ne olduğunu anlayamayan şoför aracın kapısını açınca hırsız kaçtı. Fakat yolcular peşini bırakmadı. Yolcular hırsızı kovalamaya başlayınca panikleyen hırsız telefonu caddeye fırlattı. Neye uğradığını şaşıran kadın telefonuna kavuştu. İzmit Beşnolu Şehir İçi Otobüsçüler Kooperatifi Başkan Yardımcısı Hakkı Yıldırım bu tür olayların sıkça yaşandığını fakat otobüsteki kameraların hırsızların tespitinde önemli rol oynadığını dile getirdi.
Tabii işte kolaylık sağlıyor. Sistem mağdur olan kişiye karakola müracaat ediyor.